Evet, yeni videomuz. M M R puanını geçen bin dört yüz elli olarak söylemiştim sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bin dört yüz altmışmış. Şimdi oyuna girdiğimiz zaman da görürsünüz. Yani artı puan almışız bin dört yüz elli ikinin üzerine. Sonra onu ben unutmuşum. Aynen bin dört yüz altmış bir puandayız. Herkes şampiyon. Çok güzel. Ortada bir maç sanırım. Ben de dedi bırakalım. Çıksın. Gitsin. Yapsın yapacağını. Hemen şöyle bakalım. Bizimki önümüze geldi. Güzel. Güzel. Bir daha güzel dedirtir misin? Ha, pek güzel sayılmaz. Bizimki geldi. Onu bırakalım. Lap diye ağzına blok yemeseydi iyiydi ama olsun. Şöyle bir vurursam sanırım gol aynen. Güzeldi. Yapacak bir şey kalmadı adamın. İkisinin orada olması aslında Vetox'ta çıkacaktı. Sonra adamı son anda fark etti. O geç fark etti. Eğer ki daha erken fark etseydi o Vetox çok rahat tutardı bu topu bu arada. İkisinin önünde olmasından kaynaklı ben de direkt direkt vurdum yani. Ne yalan söyleyeyim. Adam bizim boostumuzu aldı. Bizimkiler de arkada nargile içiyorlar öyle. Takılıyorlar.
Ben de demişti, görmüştüm ama. Dedim belki beraber vurmakta bir... Üzerime vurur mu acaba? Abi iki kişi neden çıkıyor? Neden çıkıyorsunuz? Bunların rütbesi nasıl şampiyon üç abi? Böyle şampiyon üç mü olur ya? Bozuk bunlar. Bır- bırak bana bari ben yapıştırayım oradan. Aptal gibi vuracağına ben vurayım orada.
Abi çok sinir ettiler beni ya. Hem kötü oynuyorlar hem böyle boş yani. Gerçekten boş. Merak içinde izliyorum bu oyunu gerçekten. Abi yok ya. Şu kır mı ne K bir diye biri var ya. Sen nasıl on iki büyük şampiyon oldun ben gerçekten anlamıyorum abi. Şu oyunla gr-, yani grand şampiyon olduysan ya bir yerinden bal damlıyor abicim senin. Başka bir şey demiyorum. Bir yerinden bal damlıyor. Çöp ya, bildiğin çöp ya. Bu grand şampiyonsa bunlar çöp. Nasıl tag alıyorsunuz abi ya? Kim boostluyor sizi? Kaç para veriyorsunuz? Yazık ya. Vallahi yazık yani. Şu tagla oynamaya utanır insan ya. O nasıl bir oyundur öyle? Bir de yeni geçen sezon şampiyonu yani. Tabii yani bin dört yüz on bir M M R'a kadar düşmüş adam yani. Çok belli. Asıl rütbesine doğru gidiyor. Giderken de bize denk gelip bizi de aşağı çekiyor yani sağ olsun. Ay ay ay. Kaça düştük gene? Gene bin dört yüz elli. bin dört yüz elli üç, bin dört yüz elli dört, bin dört yüz elli üç, bin dört yüz elli dört. Eğer o K biri görseydim direkt hemen alt F dört yapacaktım oyundan. beş dakika sonra ban yiyip tekrar durdurup öyle girecektim. İyi ki gelmedi. Bir daha bana... Ah be. Güzeldi. <laughs> Tavana deyip tavandan şey yapacaktım. Tavana da yetişemedim orada. Kaldım. Çok güzel abi. Ben orada en fazla dedim blok koyabilirsem koyarım. Çok gerideydim çünkü. İlerideydim yani. Kale için gerideydim. Flick deneyecektir. Denemedi. Flick yapamadı orada. Güzel ama hala çıkamıyorum çünkü pozisyon kaleye dönecek. Şöyle olabildiği kadar boostumuz olmadığından.
Çıkacağım şöyle var ya canavar gibi toplara, şeyden dolayı çıkamıyorum. Defans korkusundan çıkamıyorum. Çünkü adamlar C üç bile olsalar defans yapmayı bilmiyorlar abi ya. Gerçekten bilmiyorlar. Yani sadece topa çıkmayı oyun zanneden hala bir sürü C üç var oyunda. Ey, biraz daha düzgün sekeydi iyiydi. Biraz erken atlayayım dedim ondan önce. Gol değil o. Ama şuna bir şey diyemem. Şuradan köşeye doğru dedim belki şansıma vurursa. Bekleyeyim dönene diyecektim. Çok yukarıdan geldi o da. Vallahi abi hiç bırakmayacağım. Kusura bakma. Yapacak bir şeyim yok. Ama ben çıkmayayım. Da yakında eğer adam blok koymasaydı. Bizim adam çok geride. Şöyle vurayım da. Gene de adamın önüne gitti yani. Yapacağım bir şey de yoktu. No comment. Bırak abi ben gideyim. Bırak. Hiç elleme. Bırak abicim sen. Bırak. Hiç dokunmayın abi. Ben tryhard alayım zorlayayım. Bırak sen hiç dokunma. Hiç yorma sen kendini. Geleceksen böyle toplara gel. Boşta kalırsa vurursun. Diyecek hiçbir şey yok abi. Gerçekten diyecek hiçbir şey yok. Yani oyunu görüyorsunuz yani. O adam da boşa atladı bu arada yani. bin dört yüz kırk üç. Yapacak hiçbir şey yok.
Hayır, anlam veremediğim şu. Bu rütbeye nasıl çıkıyorlar? Böyle bir oyunla. Ya her maç iyi adamlara denk gelmiş olasılıkları yok abi. Her maç hani bir grand şampiyon, bir şampiyon üç böyle canavar gibi oynayan. Her round taşısın, öyle bir şey yok. Öyle bir şey olamaz. Ya hacım, hakkın olmadığın bir rütbede oynama ya. Hakkın değilse oynama, gerçekten oynama. Yani şampiyon üç göstermeyip şampiyon üçe girmenin anlamı yok ya. Şampiyon üç, sen şampiyon üçsündür. Niye kendini boostla diyorsun? Niye arkadaşına boostla diyorsun? Yapma. Yapma güzel kardeşim. Yapma. Küfür yeme insanlardan. Adamların oyunlarını mahvetme. <laughs> Şu an oyunun pasife düştü yani bu adamları göre göre. Yani çok rahat çıkacağım topları artık cesaret edemiyorum abi. Diyorum ulan ne, bizim adam kaçıracak diyorum ya. Nasıl çıkayım ben bu topa diyorum. Bildiğin öyle pozisyona geldi durum. Her oyun aynı ya şu an. Attığım belki son dokuz maçta aynı problemleri yaşıyorum. Orada ne olduğunu anlamadım gerçekten. Lag gibi bir şey oldu. Şuradan tekrardan bakacağım. Bana değmemiş sanırım değil mi? Adama değmiş. Tin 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 tin. Bana değsin. Şöyle bir turda ben dokunayım ona. <laughs> Bir pazar nedir ki nasıl gönderilir diyecektim ama adam toparladı Allah'tan. Kesecektir o. Şöyle ters olacak yani kale değil ama terse doğru gidecek. Adam bunu vurmasındansa ben vurayım dedim gene. Aa, bir boostum olaydı. Iıı, çok sert vurdu. Ben oradan vursa bile karşı duvara doğru vurur diye düşünmüştüm. Adam gerçekten aşırı sert vurdu. Ki gol girmeme ihtimali de varmış onun bu arada. Tam kaleye mi geliyordu görmedim de. Sanırım direkten falan dönebilirmiş o.
Ustum yetişse. Bir tur daha belki zorlayabilirdik onu. Oo, güzel vurdu bu arada. Çok güzel. İkisi de fake yedi gibi bir şey oldu orada. Tamam Roger, tamam oğlum. Patlatmayı öğrenmişsin. Tamam, anladık. Anladım. Hatalara gel, hatalara. Ya kaleyi vurmayacağım belli yani. Açını çok iyi kapattım onda ama. O topa da bir şey yapamam. Hayvan gibi de yukarı vurdu. Blok. Blok abi. Kale. Evet. Ya bunu yapmamam lazımdı. Tam alayım önüme dedim, olmadı orada. Çok hızlı kesti orada. Bizim adam da yani çok affedersiniz totama yapışmış orada. Biraz daha hafif geride olsaymış sıkıntı olmayacakmış onda. Çünkü çok önde bir pozisyon değildi o ya. Çok kötü atladım bu arada. Yahu Abradolf mudur nedir bu? Ne yapıyor abi orada? Niye duruyor ki? Çarpışmışlar. Aferin. Helal olsun. Gerçekten şu topu kesiyor, bir de kaleye gidiyor top direkt kestiği şekilde. İyi bari. İlginç bir şekilde izliyorum böyle pozisyonları ya. Sizin gibi artık ben de izliyorum inanın böyle. <laughs> Nasıl olur ya? Nasıl bir maç bu ya falan gibisin. Eh, geçiremedim o adamı.
Beni geçersin de harbiden şu adam için iyi pozisyon olması lazımdı onun, ona. Sen de mi dönmedin bu arada? Güzeldi o. O iyiydi, güzel kesti. Ay ay. Gol mü? Hadi be. Gerçekten gol oluyordu bu arada az kalsın. Diyecek de bir şey yok, yapacak da bir şey yok. Artık sessize alıyorum kendimi böyle oynarken. Öyle enteresan adamlar geliyor ki. bin dört yüz otuz dörde düştük bu arada. Bakalım sonraki maçlarda kimler kimler gelecek. Kendinize dikkat edin.